Selamlar P U B G severler, nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Gençler, bugün konumuz P U B G Mobile ve hassasiyet ve daha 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 çok daha çok şeyler. Kontrol ayarlarını çok istiyordunuz arkadaşlar. Hassasiyetlerimi çok istiyordunuz. Ben de size vereceğim onları arkadaşlar. Bir de göstereceğim size nasıl antrenman yapıyorum. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, antrenman için arkadaşlar gereken şeyler sadece bir sırt çantası, ama aslında mermiler artık sonsuz olduğu için sırt çantası bile şey değil yani. Eklentileri almıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra <clears throat> nişan yardımı kapatıyorsunuz arkadaşlar ki eğiminizi. Ben de bu yakınlarda ekran kapanıyor arkadaşlar. Ben çözemedim neden ya. Sizde oluyor mu böyle? Tuşa mı dokunuyorum? Çözemedim yani. Bazen yayında da oluyor. Çok arada bir oluyor da yani oluyor yani. Her neyse. Eklenti sıfır demiştik. Ondan sonra genel ayarlarımı gösteriyorum arkadaşlar. Bir de size söylüyorum arkadaşlar, bakın. Tablet her zaman mobilden daha zordur. Ama kim mobilci arkadaşlar da emülatördeki hassasiyetleri veyahut da şeyleri alıyor. Bu da bir hata arkadaşlar. Herkes mesela tabletsen tabletin ayarlarını şey yap. Mobilsen bak direkt bak direkt şunu bir paylaşayım, bu hassasiyet kodumu bir paylaşayım. Şöyle S S'ini aldınız zaten arkadaşlar. Ondan sonra şurasını da bir paylaşayım size. Hmm. Bir dakika. Şimdi paylaş. Tamam. Bunu da paylaş, aa, paylaştım arkadaşlar. Kontrollerimi. Yani kontrolleri kendime göre dizdim arkadaşlar. Aa, kontrolleri sadece tabletteki olan kardeşlerim yapsın en iyisi. Hassasiyetlerim gelince arkadaşlar mobiller bir tık daha küçülsün mesela. Diyelim ki hmm, şimdi jiroskopa geldik. Diyelim ki burada üç dürbün mesela dört yüzde değil mi? Onu üç yüz seksenlere falan tutacak. Lazeri böyle yirmişer daha az tutsalar daha iyi olacak arkadaşlar. Her, her konuda yani. Sadece bir şuradaki ayarları mesela ellemesine gerek yok. Çünkü bunları ben mobilde de üç yüzde oynuyordum. Yani tablette de üç yüz oynuyorum. Bu neden? Seriliğiniz için arkadaşlar. Yani serilik ne demek arkadaşlar? İki yan yana iki adam vardır. Hemen geçme, geçiş yapmak için. Bir de çoğu kardeşim sabit sıkıyor mesela. Sabit sıkmayın arkadaşlar. Mesela sağ sol hareket yapın yani. Yani bak yani mevzu sağ sol gitme arkadaşlar. Ama tabii ki de bu orantısız bir şekilde değil arkadaşlar. Kendinize bir ritim çekin. O ritimden yapın bu işi. Ondan sonra ben ne yapıyorum arkadaşlar mesela? altı x'e kadar aldıktan sonra mesela burada bir mermi harcıyorum arkadaşlar mesela.
Hepsinde böyle bir şarjör harcıyorum. Daha kişiye kadar. Ondan sonra iki x, üç x, dört x, altı x'e kadar aynı şeyi yapıyorum. Sadece dediğim gibi üç x'te mesela üç yüzde başlıyorum mesela. iki x'te mesela şurada yirmi beş metrede başlıyorum. üç x'te otuz metreden başlıyorum. dört x'te kırk metreden başlıyorum. altı x'te de şöyle bir altmış metreden başlıyorum arkadaşlar mesela. Ondan sonra böyle devam ediyorum. Yani önemli olan, bir dakika yanlışlıkla scope'u değil. Yani ne kadar zorlayabilirseniz kendinizi o kadar daha iyi arkadaşlar. Yani ne kadar zorlarsanız o kadar daha iyi oluyor sizin için. Bir de bu yakınlarda biliyorum P U B G Mobile çok sıkıntı arkadaşlar. Eskiden bari en azından düşük F P S'ler oynayabiliyordu. Şimdi artık o da oynayamıyor. Yani maalesef. Ama düzelecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu yüzden de hani o New State'ten biraz daha gelişmiş olduğu için hani New State'de de şimdi şey yapmıyorum yani. Demiyorum şimdi düzelmeyecek veyahut da vesaire. Ama New State'de düzelecek diye düşünüyorum. Yani inşallah P U B G'nin seviyesine kadar böyle serilerine kadar gelir yani. Hassasiyetler arkadaşlar dediğim gibi ben böyle ayarlıyorum. Ondan sonra şeye de gelebiliriz mesela. P U B G'nin sadece bug'ları magları var mesela. Bir de sistem işlemcileri. Mesela burada da antrenman yapıyorum arkadaşlar. Aa, araçtaki olayı da şöyle bir size şey yapayım. Araç spreyi de çok önemli arkadaşlar. Eğlence parkına girin arkadaşlar. Bir özel eğlence parkını kurabilirsiniz. Ve arkadaşınızdan mesela birlikte şey yapabilirsiniz yani. İsmini söyle de. Antrenman yapabilirsiniz. O aracı sürer. Siz de mesela şu yandaki ağaçları mesela sıkabilirsiniz yani. Ondan sonra aracı çık tuşlarımı kontrollerden böyle ayarladım mesela ben. Yani araçta mesela şimdi geliyor birisi. Hemen binip araca binebiliyorum. Yani tam tuşları böyle parmaklıklarımı böyle parmağımın tam yanına koydum. Siz de öyle bir şey yapabilirsiniz. Hem de sizin için ergonomik olur mesela böyle. Adam gelirse yani daha basit oluyor sizin için. Hem bir de aracı kullanmak harbiden yani böyle her yeni oyuncunun şeyi değil. Böyle biraz daha eski oyuncular bilir bu taktiği. Ondan sonra başka sonra ne gösterebilirim size? He, mesela araç spreyi mesela. Diyelim ki bir araç böyle yan yanınızdan geçiyor. Hassasiyetiniz iyi mi değil mi? Şurada deneyebilirsiniz mesela. Şu çizgiyi görüyorsunuz değil mi? Şeyin çatının çizgisini. Şöyle bir çektirebilirsiniz mesela. Yani bunu sondan baştan sona kadar yapmanız lazım. Yani hem sağlı sollu böyle. Yani daha mermi yedi mermim kaldı yani. Çünkü araçlar sonuçta Hızlı gittiği için arkadaşlar siz de böyle hızlı bükmeniz lazım. Biraz New State'te arkadaşlar biraz daha hantal, böyle daha ağır gidiyor. Ama P U B G'de daha seri olduğu için her şeyi mesela ayarlayabiliyorsunuz. Mesela jiroskop sıkıntınız varsa, jiroskopa alışmada bir sıkıntınız varsa şöyle ateş etmeden şöyle bir antrenman öneririm size. Hem de sizin için daha iyi. Dediğim gibi tablet arkadaşlar mobilden daha zordur ama jiroskop ana olarak daha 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 zordur. Biliyorsunuz çoğu yayıncılar emülatör. Emülatörde jiroskop yok. Her şey mouse'tan ve yani çoğu kişi de jiroskoptan aynı hareketleri yapmaya çalışıyor. Ama jiroskop daha bambaşka dezavantajları ve avantajları var. Zaten gelecek videolarda ben size emülatörlere karşı ne yaptığımızı turnuvalarda olsun, yayıncılar turnuvasında veyahut da vesaire şeylerde göstereceğim arkadaşlar. Emülatörler arkadaşlar yakın temasta zorluk çeker. Çünkü jiroskopun asıl temel şeyi zaten yakın temasta. Emülatörün tabii de uzakta mesafe şeyi var. Tabletin arkadaşlar dezavantajları dediğim gibi yakından o kadar mobile karşı bir avantajı yok. Ama emülatöre karşı tabii de bir avantajı var. Tabletin biraz daha orta mesafe spreyleri daha iyidir. Daha görmesi daha güzeldir. Hani mobilden daha çok büyük görür adamları. Kapatması daha olasılıktır. Ama emülatörde tabii ki de bu dezavantajı oluyor. Nasıl tablet mobile karşı bir avantajı varsa emülatörün de bir avantajı var tablete karşı. Bu yüzden de dediğim gibi boy ölçeceğiniz zaman dikkatli olun. Sizi çok seviyorum. Bir sorularınız bir şey varsa arkadaşlar lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bir de şu U C fiyatları çok patladı arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz o konuda? Yani çok merak ediyorum. Instagram'da arkadaşlar açıklama kısmında bıraktım. Yani her bütün kullandığım parmaklıklara kadar bütün sistemimin şeyi var açıklama kısmında. Oradan isterseniz mikrofonumdan tut, kamerasını tut, bilgisayarımdan tut görebilirsin. Seni çok seviyorum. Kendine iyi bak. Instagram'ımda takip etmeyi unutma. Hoşça kal kanka.